Sizler de hoş geldiniz dedim. Tekrardan evet. İsterseniz hocam o zaman ilk sorumla başlayayım.
Olur, tamam.
Yıl sonu dolar kuru için hocam sizin beklentiniz nedir? Dolar ne kadar olur acaba yıl sonu? Bunu isterseniz bir başlayalım.
Peki. Şimdi bir kere dolar kuru hedefini vermeden önce doların seyrini etkileyen ve dolayısıyla rakamı da belirleyen faktör üstünden geçelim. O da şu, Türkiye'nin uyguladığı ekonomi politikasının temel vasfı Türk lirasının değerlenmesi üstüne. Yani Türk lirası değerlenmesiyle başlayacak süreç enflasyonu geçişkenliği azaltarak mevcut düşük enflasyonu süreci ve hedeflenen rakamlara ulaşmayı amaçlıyor. Tabii bunu yaparken bunun yan problemleri var. İşte ne gibi? İşte talebin kısılması, büyümenin azalması, kademeli işsizliğin olası artışı gibi ekonomik bazı yansımaları da hiç şüphesiz ki olacaktır. Ama nihai olarak baktığımız zaman Türk lirasının değerlenmesi özellikle 2025 ve 26 içinde öngörülebilir bir değer. Eğer bütün bu ifadelerden sonra 2024 ile ilgili beklentiyi soracak olursak şu andaki görüntü 37-38 arasında bir yerlerde oluşması. Bunu da özellikle Aralık ayı içerisinde yapması, yani çünkü baktığınız zaman kurun şu anda yukarı yönlü gitmesini sağlayacak faktörler hemen hemen ortadan kalktı. Cari açık kontrol altında ki cari açık küçülüyor. Tüketim malı ithalatının bu noktada ve ham madde ithalatının bu noktada azalıyor olması ya da görece olarak düşüyor olması, içerideki dövize bağlı talebi etkileyecek tasarruf süreçlerindeki hareketin de bu noktada TL varlıklara doğru dönüyor olması bu süreçteki döviz talebini de aşağıya çekiyor. Yani kabaca şu cümleyi kullanmak mümkün. Müdahale ediliyor ama müdahale biraz aşağı yönlü kayışların önünü kesmek için. Yani piyasaya bırakılsa belki kur şu anda görünenden çok daha aşağı seviyelerde olabilir ki bu da tabii ne getiriyor? İhracatçı açısından fiyatlama yapmayı zorlaştırıyor. Bundan dolayı da kurun yukarı yönlü gidişini biraz Merkez Bankası'nın müdahaleci yaklaşımı sağlıyor. Kısacası 37-38 yıl sonu için hedef diyebilirim.
Peki hocam dolarda bir şok olma ihtimali var mı? Kur şoku ihtimali sizce söz konusu mu? Bu da çünkü çok konuşuluyor. Acaba böyle bir şey olabilir mi?
Kur şoku olabilmesi için ekonomi politikasının ve ekonomi yönetiminin bu noktada devreden çıkması lazım. Bu tarz bir süreç dışında ben şu anki mevcut Merkez Bankası özellikle kadrolarının mevcut durumunu korudukları ve mevcutta da işte ortodoks politika dediğimiz rasyonel ekonomi politikaları devam ettiği müddetçe yukarı yönlü bir kur şokunu beklemiyorum. Çok ekstrem işte savaştı vesaire gibi bir ekstrem durum olmadığı takdirde Türkiye'de bir kur şoku için şu anda koşullar müsait değil.
Faiz indirimi hocam sizce olabilir peki? Olmalı mı veya olabilir mi diyeyim?
Şöyle söyleyeyim, normal şartlarda evet enflasyon bu ayla birlikte ilk defa uzun bir aradan sonra %50'nin altına düştü.
Buyurun hocam.
Merkez Bankası'nın da %50 olduğunu düşünecek olursanız çok küçük bu ay itibariyle bir reel faiz ortaya çıktı. Önümüzdeki aylardaki 1,5-2'lik aylık ortalamada bir enflasyon gerçekleşirse biz yıl sonunu da 45'ler, 45'in biraz altında bir enflasyonla kapatabiliriz ve dolayısıyla reel faiz 3-4 puanlık bir seviyeye çıkabilir. İşte buralarda şu anda da başlamış olan piyasada özellikle reel sektör temsilcilerinin faiz düşürme konusundaki istekleri bu çerçevede biraz daha güçlenerek devam edecektir. Benim şahsi görüşüm 2024 yılında düşürülmemesi ama beklentim Kasım olmasa bile Aralık ayında ilk faiz düşüşünün yaşanacak olması. Bu belki simgesel olacak, yani 2,5 puan gibi, 25 baz puan gibi bir seviyede bir düşüş olabilir. Dolayısıyla da 47,5 gibi bir rakamla yılı kapatma olasılığımız beklentinin çok dışında bir enflasyon verisi gelmediği takdirde gerçekleşecek gibi gözüküyor.
Enflasyonla ilgili hocam sizce bir beklenti nedir peki? Yani enflasyon hedefi tutar mı?
Yani yıl sonu için enflasyon hedefi için evet, yani 42, 38, 42 bandında bir aralık verdi. 41'ler gibi de bir rakam öngörüsü var. Oralarda bir rakamın tutması yani 1-2 puan yukarıda 45 civarları, yani 45'in biraz altında bir enflasyon bu noktada söz konusu. Ama tabii o 1,5-2'lik aylık gerçekleşmelere bağlı bir konu olduğunu da bir kere daha vurgulayayım. Ama 2025 enflasyonu için ben açıkçası 17,5'u çok iddialı ve çok iyimser bir rakam olarak görüyorum. Şu ana kadarki uygulamalar ve uygulanması gerekirken ertelenen süreçler dikkate alındığında 25-30 bandı benim açımdan gerçekleşmesi gene En iyimser rakam 30'un üstü bile söz konusu olabilir. Çünkü biz şu andaki uygulamamızı sadece Merkez Bankası'nın faiz politikası üstüne kurgulamış vaziyetteyiz. 40'lara kadar belki bu etkili olabilir ama bundan sonrakiler için yapısal reformlar ve maliye politikalarının daha hissedilir ve görünür olarak uygulanmasına bağlı. Bunlarla ilgili de söylemler var ama uygulama tarafı gerçekleşmediği için 2025 enflasyon hedefi konusunda ben 17,5'u pek gerçekçi bulmuyorum.
Aslında hocam etkileri de aslında hani gerçeği yansıtmıyor enflasyonla ilgili. Sizin de hani değerlendiriniz nedir? Çünkü baktığımız zaman her şeye zam üstüne zam geliyor. Enflasyon rakamları da gerçek gibi durmuyor. ENAG da zaten bunu söylüyor. Sizin değerlendirmeniz nedir hocam bununla ilgili?
Yani enflasyon açısından evet, özellikle bir 6 ay kadar önceki süreçte piyasa fiyatlamaları konusu çok daha makasın açık olduğu bir süreçti. Mesela ben burada referans yerlerden biri ENAG gibi bir başka yerde Kıbrıs enflasyonu, Kuzey Kıbrıs enflasyonunu dikkate alırım. Kuzey Kıbrıs enflasyonuyla şu andaki TÜİK ve ENAG'ın makası daralmaya başladı. TÜİK hala en altta. Yani açıkçası buraları biraz spekülasyon. Bugün haberini okuduğum kadarıyla da mahkeme kararıyla TÜİK'in fiyat listelerinin açıklamasıyla ilgili bir ara karar alınmış. Bilmiyorum uyulacak mı, uyulmayacak mı ama yani buralar dediğimiz gibi biraz spekülasyon ki geçmiş yıllarda ben bu konularla ilgilendiğimden beri ilk defa TÜİK rakamları bu kadar tartışılır oldu. Dolayısıyla bu konu işte demin konuştuğum enflasyonun düşürülmesi konusunda yapılması gerekenlerden biri. Niye? Ekonomik kurumlara olan güvenin tekrar sağlanması. Bu özellikle piyasada fiyat oluşumu, piyasadaki ileri yönlü fiyatların tercihini birey ve kurumlar tarafından oluşturulurken referanslarda bir soru işareti oluşursa o zaman fiyatlamalara ilave risk primleri konuyor. Bu da enflasyonu besleyen konulardan biri. Dolayısıyla şu anda TÜİK böyledir ya da şöyledir diyemiyorum çünkü elimde bir veri yok. Sadece bu bir algı meselesi ama algılar da gerçekleri oluşturan davranışları etkiliyor. Dolayısıyla bütün bunları toparlarsak evet, TÜİK'teki rakamlarla ilgili bir güveni sağlayacak bir yaklaşıma acilen ihtiyaç var. Ancak şunu da göz ardı etmeyelim. Yükselirken de bu rakamları baz almıştık. Şimdi düşerken de bu bazları alıyoruz. Yani bu gerçek piyasanın rakamı mıdır, değil midir? Evet. Bir de tabii şunu da göz ardı etmemek lazım. İki tane konu var burada. Birincisi açıklanan enflasyon Türkiye'nin enflasyonu.
İkincisi de mevcutta bizim kişisel olarak da enflasyonla ilgili değerleri konuşurken herkesin kendi tükettiği mal ve hizmet fiyatları burada daha çok belirleyici oluyor. Dolayısıyla bu referansları dikkate almadan sadece o rakamla benim yaşadığım hayatın enflasyonu arasında büyük uçurum var derken bunu da göz ardı etmemek lazım. Yani İstanbul'da yaşayan birisi özellikle TÜİK açıkladığında tüm Türkiye'yi, ama ben İstanbul'daki kirayı, İstanbul'daki gıdayı, İstanbul'daki tekstil ve giyim fiyatlamalarına muhatap oluyorum. O zaman da tabii TÜİK'in rakamları benim için gerçeği yansıtmıyor gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi buralarda biraz daha süreçteki neden sonuç ilişkisini doğru kurgulamak lazım. İkincisi de işte hep söylenildiği gibi enflasyonun düşüyor olması fiyatların düşmesi anlamına gelmiyor. Fiyatlar yükselmeye devam ediyor ama sadece yükselme hızının düşmesini enflasyon düşüşü açıkladığı için bir de bu konuya dikkat çekmek isterim. Dolayısıyla bütün bunlar bir araya geldiğinde evet bir enflasyon düşüşü var ama beni daha çok ilgilendiren yapısal konular olmadan biz 20'li ve 10'lu rakamlara öyle kısa vadede gelemeyeceğimiz, TÜİK'in eğer gerçekten burada bir fiyat değişimine muhatap oluyorsa o bile bu konuyu çok fazla açıklamaya imkan tanımayacaktır. Ama dediğim gibi bu tartışmanın da karar vericiler tarafından bir an evvel bitirecek eylemlerin ve şeffaflığın sisteme acilen kazandırılması gerekiyor.
Zamlarla ilgili hocam peki asgari ücret ve emekli zamlarla ilgili sanırsam bugün bir haber gördüm. Asgari ücret 23 bin lira olacak diye şu an konuşuluyor. Sizin değerlendirmeniz nedir? Ne kadar olabilir yani?
İşte burada ekonomi politikasının tercihi belirleyici olacak. Ne demek istiyorum? Bir, biz son dönemlerdeki asgari ücret artışları gerçekleşen enflasyon üstüne oldu. Tahmin ederim bu dönem şunu diyecekler. Tabii bu seçimin veya erken seçim olup olmamasıyla da yakından ilişkili bir konu. Mevcutta bakılacak olan nokta şu. Gerçekleşen enflasyona göre mi asgari ücret artacak? Beklenen enflasyona göre mi? Yani şu cümleyi büyük ihtimalle duyarız diye tahmin ediyorum. Beklenen enflasyona göre ücret artışı yapılacak. Sonra da denecek ki eğer o yılın sonunda beklenenden daha yüksek bir enflasyon olursa farkı ödenecek şeklinde. Yani eşel mobil sistem dediğimiz yapı. Dolayısıyla buna döndürülmesi ihtimali bizim 2025 asgari ücret artışını kabaca %20 civarlarında bir yerlere oturtuyor. Bu da yaklaşık olarak işte Şu an 17 olduğunu düşünürseniz işte yaklaşık olarak 21-22 civarları bir rakam bu çerçevede bu politikaya bağlılık çerçevesinde hareket edilirse karşımıza çıkacak değer. Bu tabii ki tatmin edici mi değil, gerçekçi mi değil. Aslında bakarsanız hani biz burada enflasyon falan büyük makro politikadan bakarsanız bu enflasyonist süreci yönetirken ortaya çıkacak bir dezavantajlı kesimin desteklenmesine yönelik bir kaynak ihtiyacı var ve bu kaynak ihtiyacında da vergi reformu yapılıp oluşacak ilave vergi geliriyle, özellikle servetten ve mülkiyetten alınacak vergiyle, çünkü bunlar son 2-3 yıldır uygulanan politikadan herkes belki zarar görse bile bu kesim ciddi avantaj yaşadı. Bunlardan alınacak yeni vergi kaynaklarıyla oluşacak fonun bu süreçte emekli gibi, düşük asgari ücretli gibi kesimlerin bu konuda desteklenmesine aracılık etmesi lazım. Çünkü klasik cümle hani kamu kaynakları buna müsait değil, elimizdeki gelir buna müsait değil cümlesi çok kullanılıyor. Aslında burada gelirin müsaitliği değil, kaynağın nasıl toplanıp kime dağıtılacağı konusundaki tercihin yeniden gözden geçirilmesine bağlı bir konu olarak ifade edebilirim.
Vergi reformundan da hocam bahsettiniz zaten. Peki bununla ilgili hocam vergi paketinden çıkmıştı. Etkisi oldu mu sizce? Bir görüldü mü acaba? Nedir sizce?
Bir daha alabilir miyim? Anlayamadım.
Vergi paketini sordum mu hocam? Bu çıkmıştı ya. Onunla ilgili etkisi görüldü mü?
Evet.
Ne oldu şu ana kadar? Sizden değerlendirme alalım.
Evet, o aslında o konu enteresan bir konu. Çünkü bu konuyla ilgili ciddi bir beklenti yaratılmıştı. En azından vergide bir reformist bakış açısı, özellikle vergi tabanının genişletilmesi, vergi oranlarının buna bağlı azaltılsa bile tabandaki genişlemeye bağlı vergi gelirinin doğrudan vergi gelirine dönüştürülmesi konusunda beklenti vardı. Ancak paket bu konuda çok fazla içerik bazında tatmin edici sonuçlar vermedi. Söylentiler de bu konuyla alınan kararların son dakikada paketin dışına çıkartıldığı yönünde. Son dönemde de yeni bir vergi paketi olmayacağı ve bu tarz servetten alınması gereken konular konusunun da ortadan kalktığına yönelik cümleler. Bu dolayısıyla bizim için ileri vadeli beklentilerimizi özellikle enflasyon, sürdürülebilir büyüme, kur sistemindeki istikrar gibi koşulların sağlanmasında açıkçası çok da bize umut teşkil etmiyor. Dolayısıyla biz buraları kırmadan, buraları düzeltmeden sürdürülebilir büyüme, düşük enflasyon ve istihdam artışı ilişkisini kurmamız çok mümkün olmayacak.
Tamamdır hocam. Çok, çok sağ olun. Böyle vaktinizi ayırdınız, geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Kusura bakmayın.
Ben teşekkür ederim. Yok, estağfurullah.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Hocam kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun.